Gençler merhabalar. Bugün isimler konusunda isim tamlamalarını işleyeceğiz. Sözcük türlerine geçtik. Yani artık Türkçenin dil bilgisi konularına geçtik sizinle. İsimlerle başlamıştık. İsmin aldığı çekim eklerini gördük. İsmin yapısını gördük ve ismin türlerini gördük. Şimdi bir de isimlerin bir araya gelerek oluşturdukları tamlamaları göreceğiz. Ana başlığımız tamlamalar. Tamlama ne demek? Öncelikle onu bir kavrayalım. Şimdi tamlama oluşması için Türkçe'de tamlama denilen bir kavramın meydana gelebilmesi için cümle içerisinde bizim en az iki tane sözcüğe ihtiyacımız var. Yani tek bir kelime hiçbir zaman tek başına bir cümlede tamlama oluşturamaz. Bazen istisna durumlar olabiliyor. Bunu yalnız tamlamaları iyice öğrenip kavradıktan sonra anlayabileceksiniz. Bazen tamlayana düşmüş bir isim tamlaması ya da tamlanana düşmüş bir isim tamlaması meydana gelebiliyor. O durumlarda elbette yine tek sözcük bir tamlama oluşturabiliyor. Fakat biz yine önüne onun görünmeyen bir şekilde kendimiz tamlayanını ya da tamlananını ekliyoruz. Yine de yani şöyle söyleyebiliriz, hiçbir şekilde tek sözcükten tamlama oluşmuyor. Burada da tanımını öyle yapmış zaten. Tamlama iki ya da daha fazla sözcükten oluşur. Tamlamalar kaç sözcükten oluşursa oluşsun tek bir kavramı anlatır. Bu çok önemli bir özellik. Bunu lütfen tamlamalar konusunda unutmayın. Belki de sizin tamlamaları kavramanıza yardımcı olacak en önemli cümle şu cümle yani. Bunu o yüzden unutmayın. Tamlamalar kaç tane sözcükten oluşursa oluşsun. İster 2, ister 3, ister 4, ister 5. Örnek veriyorum, 5 tane sözcükten oluşmuş bir tamlamayla karşılaştığınız cümle içerisinde o yine de tek bir kavramı ifade eder. Yani tek bir insanı, bir nesneyi, masayı, tahtayı, öğrenciyi tek bir kavramı ifade eder. Bunu lütfen unutmayın. Tamlamalar isme denktir. Adın girdiği bütün görevlere girer. Evet, tamlama da isim soylu sözcükler arasına girer. O yüzden de ad hangi görevleri alabiliyorsa tamlamalar da o görevi ya da o ekleri alabiliyorlar. Tamlamalar sıfat tamlaması ve ad tamlaması olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Biz bugün isim tamlamalarıyla başlayacağız. Çünkü ilk olarak da ismi anlatmakla başlamıştık. Evet, bazı kitaplarda isim tamlaması, ad tamlaması ya da ad takımı olarak da geçebiliyor ismi. Bazen ÖSYM şaşırtmak için ya da soruyu kolay olan çözemeyin diye isimleri değiştirebiliyor biliyorsunuz. İsim tamlaması, ad tamlaması ya da ad takımı olarak adlandırılıyor. Şimdi bir tamlamada iki tane öge olmak zorunda. Tamlayan ve tamlanan. Şöyle söyleyelim, ne dedik en başta tamlama oluşması için şarta? En az iki sözcük dedik. İsim tamlamasının oluşması için de şartımız İki tane isim olacak. Çünkü bir isim tamlaması oluşturuyoruz. O yüzden tamlamayı oluşturan sözcüklerin tür olarak isim olması gerekiyor. İki tane isim yan yana geliyorsa biz bu iki sözcüğün tamlama oluşturma ihtimali vardır diyebiliyoruz. Fakat herhangi bir iki isim yan yana gelip her şartta ve her koşulda tamlama oluşturamayabilir. Ne demek bu? Ben hemen şu kalemle yazacağım. Bu daha iyi yazıyor. Evet, ne demek? Örneğin kalem ve renk. Her ikisi de isim değil mi? Yani kalem de bir isim, sözcük türü olarak renk de bir isim. Şimdi bu iki isim evet yan yana yazılmış cümle içerisinde. Ben bunları okuduğumda kalem, renk diye bana bir anlam ifade ediyorlar mı? Ya da ikisi bir bütünlük oluşturmuş durumda mı şu anda? Bir anlam bütünlüğü var mı? Bir ilişki var mı aralarında? Hayır, yok. Kalem ve renk sadece iki ayrı isim gibi duruyorlar. Ben bunlara bazı ekler getireceğim. O getirdiğim ekler sayesinde işte tamlama oluşturacaklar. İlk getireceğim ek ilgi eki, bir diğer ismi tamlayan ekidir. Kalemin rengi diye buna ben bir ek getirdiğimde şuradaki K ünlüyle başlayan bir ek aldığını biliyorsunuz. G oluyor. Ses olayı yaşıyor. Yumuşama oluyor yani. Kalemin rengi oldu bakın. Ne oldu? Renk herhangi bir renk değil. Kalemin rengi. Şimdi kalem ve renk kelimeleri aldıkları in ve i ekleriyle arada bir ilgi kurdular mı? Aralarında bir ilişki oldu mu? Evet oldu. Yani aslında tamlamayı oluşturan en önemli unsur iki ismin ya da ikiden fazla ismin meydana gelmesi ise bir diğer önemli unsur da eklerdir arkadaşlar. Bu eklerimiz tamlayan eki ve tamlanan ek. Tamlayan ekimizin bir diğer adı ilgi ekidir. Tamlanan ekinin bir diğer adı da iyelik eki olacaktır. İlgi ve iyelik. Aslında isim çekim eklerinde bunlardan kısaca bahsettik. İlgi eki ın, in, un, ün ekleriydi. Bu ekler bizim ilgi eklerimizdi ve bu eklerin geldiği isim bir isim tamlamasının tamlayanını oluşturur. Çünkü bizim cümle içerisinde acaba hangisi tamlayan ya da tamlanan diye bilebilmemiz mümkün değil. Ekler olmasaydı mümkün değildi. Çünkü bazen Cümle içerisinde rengi kalemin diye bu ikisini, yani tamlayanla tamlananı yer değiştirmiş şekilde de verebiliyor. Ben şöyle ezberlemeyeceğim kafamda asla. İlk kelime her zaman tamlayandır. İkinci kelime her zaman tamlanandır diye bir şey yok. Şöyle kodlayacağız kafamızda. İlgi eki alan kelime tamlayan, iyelik eki alan kelime ise tamlanandır. Bu her zaman böyledir. İlgi eki aldıysa isim o isim tamlamasının tamlayanını oluşturur. İyelik eki alan isim ise bir isim tamlamasının tamlananını oluşturur. Lütfen bunları unutmayın. En başta en anahtar, en bilmeniz gereken şeyler bir tamlama da bu. Tekrar ediyorum. Birincisi, bir isim tamlaması ad tamlaması olarak da geçer, ad takımı olarak da geçer. Bunu unutmuyoruz. İsim tamlamasının oluşması için iki ya da daha fazla sözcüğe ihtiyacımız var. Bunu da unutmuyoruz. Asla bir sözcük tek başına bir tamlama oluşturamaz. Unutmuyoruz. 3. İsim tamlamalarına geldiğimizde bir isim tamlamasının oluşabilmesi için cümle içerisinde en az iki tane ismin yan yana gelmesi gerekiyor. Fakat dördüncü kuralımızda bu iki ismin herhangi bir şekilde yan yana gelmesi bizi etkilemiyor. Bir tane daha yazalım. Deniz ve ses kelimelerini yazdım. Her ikisi de isim mi? Sözcük türü olarak evet isim. Ne dedik? İki isim yan yana gelsin. Fakat iki isim hep yan yana geldiğinde ilgi kuramayabilirler. Arasında bir ilişki olmayabilir. Nitekim deniz ve ses kelimelerinde burada hiçbir ilişki yok şu an. Ama ben ona denizin sesi diye ilgi ve iyelik eklerini getirdiğimde ne oldu? Ses herhangi bir ses değil, denize ait bir ses oldu. Bir aitlik ilişkisi var aralarında, değil mi? Bir ilgi kurmuşlar. İşte bu ekler sayesinde bizim tamlamamız oluştu. Bu bir tamlama, isim tamlaması. Yani eklerimiz de bir isim tamlamasında olmazsa olmazdır. İlgi ekimiz ın, in, un, ün. İyelik ekimiz de neydi? I, i, u, ü olabiliyordu kelimesine göre. İyelik eki sözcüğe hangi anlamı katıyordu? Aitlik anlamı. Yani bir kişiye aitlik. Benim kalemim, onun kitabı, senin defterin diye aitlik katması gerekiyordu. Çünkü neden? Bizim Türkçe'de bir de belirtme hali ekimiz olan ı, i vardı. Onunla iyelik ekini karıştırmamak için demiştik ki iyelik eki eşittir aitlik ekidir. Yani bir kelimeye eklenip o kelimeye bir kişiye aitlik anlamı katar diye söylemiştik. Bunu da unutmayalım. Tamlayan ve tamlanan ögeleri burada ayırmış bize. Yani onunla ilgili özellikleri söylemiş. Şunu da hemen silelim.
Evet, tamlayan için ne demiş? Tamlayan yardımcı ögedir. In, in, un, ün tamlayan eklerini yine söylüyorum bir diğer ismiyle ilgi eklerini alır. Tamlayan eki ilgi eki olarak da adlandırılır söylemiş. Ben ve biz kişi adıllarında adıl zamir demektir. Zamirin bir diğer ismidir. Zamir ismin yerine geçen sözcük demektir. Ben ve biz kişi zamirlerinde tamlayan eki im biçiminde kullanılır. Yani benim deriz, değil mi? Ya da bizde bizim deriz. Yani buradaki ın, in, un, ün ekinin n'leri m'ye dönüşür. Neden? Bu biraz akademik bir bilgi ama açıklayayım. Yani B sesiyle başladığı için B dudak sesidir. Benim ve bizim kelimeleri dudak sesi B ile başladığı için sonundaki N sesi damak sesi olduğu için ses uyumu olmuyor aralarında. Bu da biliyorsunuz Türkçe'de çok önemli olması gerekiyor. Fonetik açıdan seslerin birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. O yüzden B, M de bir dudak sesidir. N damak sesi olduğu için eğer kelime B ile başlıyorsa ona gelen ek de M ile bitsin diyoruz. Yani M'ye dönüşüyor. Bu Türkçe'de B, M uyumu diye de geçer. Bu size ekstra bilgi, sadece akademik bir bilgi. O yüzden yani benim ve bizim kelimelerine gelen ın, in, un, ün ekleri im ve um, ın şeklinde gelebiliyor. Yani şuradaki n'ler ım, im, um, üm olabiliyor. Bunu demek istemiş. Tamlanan nedir? Tamlanan da bir isim tamlamasını oluşturan asıl ögedir. Çünkü onu çıkardığımızda aslında cümle içerisinden tamlama oluşmaz. Tamlama bozulur. O yüzden asıl ögedir. I, I, U, Ü tamlanan eki olarak kullanılır. Tamlanan ekleri aynı zamanda nedir? İyelik. Yani aitlik ekidir. Im, ın, ımız, ınızları iyelik ekleri de tamlanan ekidir. Yine yani mesela benim kitabım derken ım yine aitlik bildiren bir ektir. Sadece ı'nın yanına ne geldi? Benim dediğimiz için m geldi. Yine şuradaki kural. Senin kitabın, bizim kitabımız, sizin kitabınız, onların kitapları derken buradaki ları, ınız, ımız, ın, ımız ekleri de yine iyelik ekidir. Çünkü bir kişiye aitlik bildirir. Unutmayalım. Şimdi ad tamlamalarını 4 farklı kategori demiştim ama 3 farklı kategoride inceleyeceğiz aslında. Bir de takısız isim tamlaması diye bir şey var. Onunla ilgili durumu yeri geldiğinde anlatacağım.
Hemen belirtili isim tamlamasıyla başlayalım. Ne dedik? İki isme ihtiyacımız var ve onların alacakları tamlayan ve tamlanan eklerine ihtiyacımız var. Eğer ki iki isim de alması gereken ekleri aldıysa, yani hem tamlayan hem tamlanan alması gereken ilgi ve iyelik eklerini aldıysa biz bu isim tamlamasına belirtili isim tamlaması diyeceğiz. Kural bu kadar belirtili isim tamlamasında. Tamlayan ve tamlananın tamlama eklerini aldığı tamlama türüdür. Tamlayan eki neydi? İlgi eki ın, in, un, ün. Tamlanan eki de ı, i, u, ü. Hem tamlayan hem tamlanan bu gerekli ekleri aldıysa bu tamlamamız bizim belirtili isim tamlamasıdır. Sizin eviniz, senin gözlerin, bizim hayatımız, benim gönlüm, benim sözüm, bizim evimiz. Hepsinde bakın ne? İlgi, iyilik, ilgi, iyilik, ilgi, iyilik, ilgi, iyilik eklerini hep almış. Yani her ikisi de ek aldığı için bu hangi tamlamadır? Belirtili isim tamlamasıdır. Biz kişi adları yani zamirleri tamlayan olduğunda diyor, tamlayan eki im olarak kullanılır. Bunu yukarıda söylemiştik. Normalde tamlayan eki n'lidir. Ama ben ve biz kişi zamirlerinde bu m'ye dönüşür. Kişi zamirlerinin tamlayan olduğu durumlarda tamlanan eki kişi zamirine bağlı olarak değişir. Sizin eviniz, normalde iyelik eki I, I, U, Ü'dür. Ama burada bir kişi zamiri var, siz zamiri var. Bu siz zamirinden dolayı da buraya i, iyelik ekinin yanına başka ekler de geldi. Niye? Şahıs siz olduğu için diğer eklere de ihtiyaç duyduk söyleyiş bakımından. O yüzden sizin eviniz, senin gözlerin, bizim hayatımız, benim gönlüm diye I, I, U, Ü iyelik ekinin yanına başka harfler de gelmek zorunda kaldı. Bunu söylüyor. Tamlayan eki ın, in yerine bazen den, dan eki kullanılabilir. Evet, bunu unutmayın. Tamlayan eki yani ilgi eki yerine bazen sözcükte den, dan eki de kullanılabiliyor. Tamlanana sorulan neyin ve kimin sorularına tamlayan genellikle yanıt verir. Evet. Tamlanana soru sorduğumuzda, yani mesela şurada soralım. Kimin evi? Sizin.
Kimin gözleri? Senin. Kimin hayatı? Bizim. Kimin gönlü? Benim. Hep ne yaptı bakın? Kimin ve neyin sorularına cevap verdi. Tamlanana, şunlar hep bir isim tamlamasının tamlananıdır. Tamlanana sorduğumuz neyin ve kimin sorularına tamlayan her zaman cevap verir. Neden? Bu da aslında tamlayanın, özür dilerim, tamlananın almış olduğu iyelik ekinden kaynaklanır. Çünkü iyelik eki daima yanındaki isme aitlik belirten bir ektir. O sebeple de yanındaki isimle aitlik bakımından bir ilgi kurar. Bu yüzden de kimin, neyin sorularına cevap verebilir rahatlıkla. Şu den ekinde mesela ileriki sayfada göstereyim. Çocukların birkaçı, bakın burada bir isim tamlamasıdır. Çünkü çocuk da birkaç kelimesi de bir isimdir. İlk şartımız sağlandı. İki isim yan yana geldi. Bu iki isim gerekli ekleri aldı mı? Evet. In ve ı, yani ilgi ve iyelik eklerini de almış. Aralarında bir ilişki kurulmuş. Çocukların birkaçı diye. İlgi ve iyelik. Bu nedir? Belirtili isim tamlamasıdır. Neden? Çünkü tamlayan da tamlanan da ek almış. Bunun yerine diyor az önceki kuralda ilgi ekinin yerine ın, in, un, ün yerine den, dan da kullanabiliyor. Bu da yine bir isim tamlaması oluşturur diyor. Yani çocukların birkaçı değil de çocuklardan birkaçı, öğrencilerin bazıları değil de öğrencilerden bazıları, aşağıdakilerin hangisi değil de aşağıdakilerden hangisi diyebilir. Bunu unutmayın. In yerine de denin kullanılmadığı örnekler seçme bildirmeyen durumlar demiş. Arkadaşlarının hiçbiri, arkadaşlarından hiçbiri. Bu yanlış bir kullanım gençler. Evet, den eki kullanılabilir diye söyledik ama bazı örneklerde den eki kullanılmaz. Kullanılması anlam bozukluğuna yol açar. Bu sebeple kullanılmaz. Arkadaşlarının hiçbiri, burada bir belirtili isim tamlaması oluşturmuş. Ekler doğru, ilgi ve iyelik. Arkadaşlarından hiçbiri dediğinde burada bir anlam kayması, anlam bozukluğu yaşanıyor. O yüzden burada den kullanılamaz. In'ı kullanacak yine tamlayan eki olarak. Kitapların hepsi demiş. Kitaplardan hepsi olmaz. Yazarların tümü, yazarlardan tümü olmaz. O yüzden bazı örneklerde bu anlam bütünlüğüne dikkat edeceğiz. Anlam bütünlüğünü bozmayacak şekilde kullanacağız denden ekini. Zaten genelde bizden kullanmamızı istemiyor da soruların içerisinde o şekilde verebiliyor. Yani den eki kullanılmış şekilde verebiliyor.
Bir diğer isim tamlaması çeşidi de belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlamasında da nasıl belirtili de hem tamlayan hem tamlanan ek alacak demiştik. O zaman belirtili oluyordu. Belirtisiz isim tamlamasında da tamlayanın tamlama ekini almaması gerekiyor. Yani tamlayan eğer tamlama eki olan ın, in, un, ün ilgi ekini almadıysa ama tamlanan iyelik ekini aldıysa bu belirtisiz isim tamlamasıdır. Sadece tamlanan ek alacak yani I, I, U, Ü. Belirtisiz ad tamlamalarında diyor tamlayan ve tamlanan arasında çeşitli anlam ilişkileri vardır. Bakalım onlara. Tamlayan tamlananın türünü, kullanım amacını belirtebilir diyor. Armut ağacı. Armut bir isim, ağaç da bir isim. İki isim yan yana gelmiş. Fakat bu sefer tamlayan dediğimiz kısım ek almamış. Armut kök halde. Ama ağaç kelimesi iyelik ekini almış mı? Evet almış. Biz tamlayan eki yok, tamlanan varsa buna ne diyorduk? Belirtisiz isim tamlaması. Armut ağacı o zaman bir belirtisiz isim tamlaması. Türünü belirtmiş mi? Hangi türde bir ağaç bu? Armut, değil mi? Türünü belirtmiş. Burada ne diyor? Tamlayanla tamlananı tamlayan tamlananın türünü belirtebilir diyor. Ders kitabı, ne kitabı? Ders kitabı. Ekmek bıçağı, ne bıçağı? Ekmek bıçağı. Dikiş iğnesi, ne iğnesi? Dikiş iğnesi. Hep bakın ne yapmış? Tamlanan, tamlayanın, özür dilerim, tamlayan tamlananın türünü belirtmiş bize. Yani herhangi bir iğne değil, dikiş iğnesi. Herhangi bir bıçak değil, ekmek bıçağı diye türünü belirtiyor. Tamlayan tamlananın sebebini bildirebilir diyor. Sel felaketi sadece iyelik almış. Sinir hastalığı iyelik. Deniz tutması iyelik. Deprem yıkıntıları iyelik. Gördüğünüz gibi sadece iyelik eki almış. Bir belirtisiz isim tamlaması var burada. Birden fazla. 4 tane. Ve bunlar ne yapmış? Tamlayan tamlananın sebebini bildirmiş. Yani bir felaket var. Neyden dolayı? Selden dolayı. Hastalık var. Neyden dolayı? Sinir. Tutmuş. Neyden dolayı? Deniz. Yıkıntı meydana gelmiş. Neyden dolayı? Depremden dolayı. Hep bakın ne yapmış? Sebebini belirtmiş. Tamlayan tamlananın niteliğini ya da neden yapıldığını belirtir diyor. Çilek reçeli. Bir belirtisiz isim tamlamasıdır. İyelik almış sadece. Reçel neyden yapılmış? Çilekten. Belirtmiş bakın. Pirinç pilavı. Sadece iyelik almış. Neyden yapılmış pilav? Pirinçten. Neyden yapıldığını belirtiyor gördüğünüz gibi.
Tamlayan tamlananın niteliğini belirtebilir diyor. Yani nitelik ne demek aslında? Sıfat demek. Onu derecelendirebilir. Onun belli başlı özelliklerini söyleyebilir diyor. Evet, ayva sarısı, cehennem sıcağı derken hep bakın sadece iyelik almış ve ne yapmış? Niteliğini belirtmiş. Ne sarısı ayva, ne sıcağı cehennem diye. Yer ve zaman ilgisi kurabilir diyor tamlayanla tamlanan. Yaz elması, kış armudu, taş ocağı, savaş alanı diye. Burada yer ilgisi kurmuş bakın. Alan hangi alan? Savaş alanı. Burada da yer, zaman ilgisi kurmuş. Hangi armut? Kış armudu diye. Yani sadece kış mevsiminde yetişen bir armut olduğunu belirtiyor orada. Görev, kurum, kuruluş, yer adları da yine tamlayan tamlanandan meydana gelebilir. Belediye başkanı, Ankara Kalesi, Ziraat Bankası, Taksim Meydanı derken bunlar hep yine bir belirtisiz isim tamlaması oluşturmuştur ve bunlar bir kurum kuruluş ismidir. Tür ilgisi kurabilir, varlığın yetiştiği yeri bildirebilir yani bize. Van kedisi, türü ne? Van'da yetişen bir kedi olması. Rize çayı, türü Rize'de yetişmesi. Hindistan cevizi, Antep fıstığı, hep bulunduğu yerleri gösteriyor bunlar da. Kişiye özgü buluş, Pisagor teoremi, Pisagor'a ait bir teorem, yani ona özgü demek. Şeyh Galip Divanı, iyelik eki almış divan ama herhangi bir divan değil, Şeyh Galip'in divanı, yani ona özgü. Araç ilgisi tren yolculuğu, vapur gezisi, mecaz anlam, hüzün yağmuru, yalnızlık denizi, umut ışığı derken bunlar, buradaki umut, yalnızlık, hüzün hep mecaz anlamda kullanılmıştır. Aynı zamanda belirtisiz isim tamlamasıdır. Bu tamlamalar aynı zamanda mecaz anlamda içerebilir demek istiyor yani. Benzerlik ilgisi sigara böreği şeklinden dolayı ona benzetiyorlar. Parmak üzümü yine şeklinden dolayı benzerlik. Tesbih böceği yine şeklinden dolayı bir benzerlik ilgisi kurulmuş ve benzerlik ilgisi sayesinde bir tamlama oluşmuş. Belirtisiz isim tamlaması. Burada bunu demek istiyor aslında hepsinde. Bize sorularda böyle sorabiliyor. Aşağıdaki isim tamlamalarından hangisi benzerlik ilgisi katmıştır ya da görev kurum ilişkisi kurmuştur ya da bir tür ilgisi kurmuştur diye bazen sorularda bu şekilde sorabiliyor. Evet, belirtisiz ad tamlamalarında tamlanan ekinin kullanılmadığı görülebilir diyor. Kestane kebap derken burada bakın kebap aslında iyelik ekini alması gerekiyor ama almamış. Bazen böyle kullanamayabiliyorlar. İnegöl köfte derken İnegöl köftesi demiyor da İnegöl köfte diyor. İyelik eki düşüyor. Cami sokak Diyor ama aslında cami sokağı. Yani cami sokağı demiyor da iyelik eki düşüyor ve cami sokak deniliyor. Bu olabilir. Bu da bir kuraldır. Yani olabilecekler arasındadır. Unutmayın. Belirtisiz ad tamlaması bazen sıfat tamlaması ile karıştırılabilir. Bunu bir sonraki derste anlatalım isterseniz. İkisinin karıştırılmaması için ne yapmamız gerektiğini. Siz bugünlük belirtisiz isim tamlaması ve belirtili isim tamlaması oluşması için gerekli şartlar neler? Onları bir tekrar edin, bilin. Belirtili ve belirtisiz isim tamlamasının özelliklerini bilin, yeterli. Bir sonraki dersimizde sıfatla belirtisiz isim tamlamasını karıştırmamak için ne yapmamız gerektiğini anlatırız. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.